Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS 19 oynayacağız. Herkes biliyor ki çok heyecanlısınız. Şöyle. Tamam. Hemen şey yapalım. Siz de Happy Mod'dan indirebilirsiniz tabii ki bu oyunu. Çok güzel bir oyun. Şöyle kadron. Forvet'te Mbappe olması kötü biraz. Benzema'yı koyacağım. Ronaldo. Ronaldo geç. Tamam. Şöyle Queen Park diye bir takımla oynayacağız. Neyse hemen oynayalım. Bir yandan da şunu içeyim yahu. Oh. Üçüncü küme. İkinci maç. Haydi maç başlasın. Toni Kroos. Modric. Messi. Messi aldı, Messi ilerliyor. Messi. Messi. Ankara Messi. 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 Haydi Messi. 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 Dışarıya. Lionel Messi.
Let's take another look at that. And their first shot of the day is off target.
Avuta attım.
Keeper sends it long.
Şun geldi. Ronaldo. Ah be Ronaldo. De Bruyne. Hadi. Neymar. Neymar. Neymar yolladı. Messi. Messi. Pepsi. Messi. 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 Harika bir gol. Lionel Messi. Özür diliyorum. Lionel Pepsi. Topu ağlara gönderdi. Lionel Pepsi. 1-0 öndeyim.
Underway, but how will this team respond?
Hop. Böyle yaparsan sonun böyle olur. Neymar Junior. Tuf Allah belanı.
Possession. And now they'll try and
Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar
And this really takes the pressure off
diyorum. Oruç tutmayanlar da olabilir. Bu normalde belki hastadırlar. Belki de hastalığı vardı. Bu arada Cristiano Ronaldo 2-0 takla attı.
Is a fantastic goal. That was really well taken.
Penaldo.
How they did it.
Evet.
Crowd are well behind their team now they've got their goal.
Helal olsun be Pepsi. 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 Uy kaleci.
Oh, I'm looking forward to seeing that great again.
Neymar. Carvajal. Carvajal. De Bruyne. Nereye yolladın De Bruyne? Bir daha röveşata çektirmiyorum sana De Bruyne. Neyse top taça gitti en azından. Modric. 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 Tek top hadi. De Bruyne. 3-0.
Kevin De Bruyne.
Let's take a closer look at that goal now.
İşte bu kadar basit arkadaş. Oh.
So we're off again here.
Gel buraya, gel gel. Sen Peps Modric abimden kurtulabileceğini mi sandın?
They showed a bit too much to the opposition there.
Hıt. Aferin be Modric. De Bruyne.
Played wide.
De Bruyne. Cristiano vur mu?
Inside.
Vurdu.
Oh, great save.
Ah be.
The referee has indicated incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Neymar Junior.
Let's take another look.
Neymar yaptı ortasını. Pepsi. Ne yaptı şimdi? Koş koş koş. Alok. Alok. Alsana topu, al al. Mal gibi koşma lan. Al. Vur vur vur.
Oh, it's a penalty.
Lan Messi yapmadı ya. Hı?
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Penaltıyı Messi mi yaptı? Aa, ben sandım ki Van Dijk.
You can cut the atmosphere here with a knife.
Bowel. Aha, aha, aha. Wee, geri zekalı.
Out to move.
Mal.
Terrible penalty.
Vallahi. Mal. Vallahi mal. Toni Kroos.
Half time then.
Oradan bir röveşata çektirecektim sana. Oyuncu değişikliği yapmamız lazım yahu. Oy. Kurtu kaleye geçme. Benzema'yı mı bu sefer oyuna koysam? Ben neyse Benzema'yı. Kime koyayım ya? Mbappe. Gireceksin mi? Messi sarı kartı var. Kylian Mbappe. Girsin oyuna.
They brought on a few substitutes for the second half. A single change has been made.
Keltoş kafa ve iki keltoş kafa girelim.
This league encounter resumes now as we kick off for the second half.
Aferin be Benzema.
Oh, determined challenge there.
Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe, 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 Mbappe. What's my with my dedim guy guy Kylian Mbappe. What's my with my dedim guy guy Kylian Mbappe.
And this is a world-class finish.
Ben şimdi ne dedim? Hiçbir şey anlamadım.
Here's a build-up to that great goal.
Neyse geçelim artık.
It's now 4-0.
Oh, ne oldu lan videoya? Heh. Yahu.
Good ball.
Bir daha size pas veren olsun. Ramos.
He failed to connect with that tackle.
Bir daha sen Ramosluğa dönüşme. Toni. Uy, Toni ne yaptın?
Quality defending there. Mbappe.
Bir daha sen Mbappe dersen senin...
Modric.
Neyse. Modric.
He's got the ball at his feet.
Verdi Benzema ya. Benzema. Benzema.
Benzema.
Benzema.
Good hand behind that.
Kalbimden vurdular. Beni. Beni kalbimden vurdular.
It's a tactical change here then.
Aa! Yandım.
Toni yaptı. Modric!
Oh, blocked that one.
Benzema!
Goodness me, that was close.
Ne? Allah belanı versin Benzema.
Let's have a look at that one again.
Çık lan oyundan. Çıkabiliyor musun? Çık oyundan. Ya Silva ne alaka? Abicim. Ya Neymar kaçırdı ya yani. Neymar diyorum. Neyse. Bir de öyle bir şey yaparsa senin ağzına.
The keeper plays it short there. And with the defender now, oh, he did really well there.
Hı. Benzema. Eğer bu maçta bir gol atmazsan Benzema, gelecek maçta seni ilk 11'e koymam. Benzema. Benzema. İlk 11'lisin.
Messing about there, clean finish. Let's see that again.
Oo, be pazara doğal maden suyu açıp için. Ay.
The referee gets the game back underway.
Ay yandım. Dilime tutuştu hepsi. Oğlum niye gitmiyorsunuz topun üzerine? Alo video.
They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure.
Ha, video böyleymiş. Bir dakika. Ya seni şuraya koyalım daha iyi. Lan
Has a crack. De Gea. Oh, outstanding stop. And that was a bullet header there. No chance for the keeper. Let's see that one again.
yok böyle bir şey. Yok yok. Abi bir daha böyle bir şey olmasın.
It's only a consolation for the pleased with that goal.
Emirhan Kore'ye geçeceğim abone sayısında oğlum.
Now De Bruyne.
Abone sayısında Emirhan Kore'ye geçeceğim.
He loves to run with the ball.
Buna söz veriyorum.
He's got the ball at his feet.
E hakem. De Bruyne intikam.
Oh, De Bruyne! And that's off target.
İntikam almaya gelmiştik ama eyvallah De Bruyne. Eyvallah. Seni 11'e koyan ne olsun? De Bruyne. Müthiş.
Oh, look at that showboating.
De Bruyne.
It's it. That chance is gone. He should be hitting the target.
Bir daha vurmayın. Abi ben bu oyunu PLS bir anda dönüştürüyorum ya 2'de 1.
Cleared forward by the goalkeeper.
En çok PLS oynadım 96 2.
Defender then back on the ball.
Hadi Benzema, De Bruyne. De Bruyne.
Nifty bit of footwork there.
De Bruyne.
Defender regains possession.
Kebruyne. Kerlay Kera.
And now they'll try and break. What a lovely the referee blows for full time.
Ve maç bitti.
Big win for this team and some great goals. The manager will be great performance by this player. He fully deserves to be named.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, aşağıdan videoyu like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.